Evet, günaydın arkadaşlar. Günaydın sevgili canlar. Güzel bir pazar diliyorum sizlere. Evet, bugün size ilişki runesi düzenledim. Bakın bu şekilde düzenleniyor. Bu şekilde düzenleniyor. Bu niçin yapılıyor? Sevmesi için, özlemesi gelmesi için, evliliğinizin düzgün gitmesi için, sevgi, ilişkiniz varsa sevgi, muhabbet için yapılıyor arkadaşlar. Burada erkeğin adı, burada kadının adı yazıyor sevgili arkadaşlar. Bunları yazdıktan sonra şunu söylüyorsunuz. İşte anne ismiyle Hasan, işte Melek oğlu Hasan, işte nasıl Sultan kızı Ayşe'ye sevgi, muhabbet duysun veya gelmesini istiyorsanız gelmesini talep edeceksiniz. Ondan sonra arkadaşlar iyice bakın şeyini alabilin diye bu şekilde tutuyorum. Ondan sonra bunu şu şekilde çevirerek arkadaşlar, bakın bunu bu şekilde yakacaksınız. Yakacaksınız derken hani böyle ateşe tutacaksınız, yakmayacaksınız bak. Bu işlemi uygularken isimleri, anne isimlerini söyleyerek işte annesi Ayşe, oğlu Serkan, Sultan kızı Ayşe'ye sevgiyle, muhabbetle gelsin diye bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Evet, bu şekilde simsiyah olana kadar, simsiyah olana kadar, bak bu şekilde simsiyah olana kadar bu şekilde gezdiriyorsunuz sevgili arkadaşlar. Mumla veya işte çakmakla, neyle, mumla olursa daha kolay, enerjiniz tükenmez, daha güzel yaparsınız. Bu şekilde her tarafı kapkara olana kadar, bunu bu şekilde her tarafı kapkara olana kadar yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu ritüel de denenmiş bir ritüel, cevap aldığımız bir ritüeldir arkadaşlar. Bunu da belirteyim size. Tekrar gösteriyorum. Bu şekilde uygulayın arkadaşlar. Bakın. Tekrar gösteriyorum. Evet, ilişki runesi, ilişkide olan, evli olan, işte sevdiğinin gelmesini isteyen, evliliğinin düzgün, evliliğinde eşinin sizi sevmesini, saymasını istiyorsanız bu şekilde runeyi hazırlayıp anne ismi, kendi ismi ve senin kendi anne ismi birlikte bakın bu şekilde bütün her tarafı simsiyah olana kadar, simsiyah olana kadar arkadaşlar Bunu gezdiriyorsunuz her tarafı. Ve ondan sonra bunu bu şekilde katlayıp, bakın bu şekilde katlayıp bir ağaç dibine gömebilirsiniz. Çöpe atmayın ama yalnız arkadaşlar. Gömerken de aynı dilekleri ve niyetleri söylemenizi rica ediyorum. İşte ne talep ediyorsanız gömün ve işlemi bitirin arkadaşlar. Şifa olsun. Takıldığınız yer varsa sormak isterseniz mesaj bölümlerine yazın. Gerekli cevaplamaları yazarım. Yorumlarda yazın, yazarım arkadaşlar. Şifa olsun. Görüşmek üzere.